Öldü mü? Anne! Ya! Öldü mü? Anne! Dayanamıyorum. Ve mu kadın? Ne? Aa! Hadi! Hayırdır? Sakin sakin bir şey yok. Bir şey yok bir şey yok bir gibi dikilmiş kadın yine. Şeytan diyor bazen it hafızasın. Geçmiş olsun. Zerrinle evlensem onu da mı vuracaktın yani? Hiç şüpheli olmaz. <laughs> hani ya? Nerede Konakta Allah Allah. Ciddi misin oğlum? Küçük bir operasyon geçirdim. Saldırsın. Kim? Görmedin mi? Yok kim? Bilmiyorum. Yanımdaydın ya. Görmedim, göremedim. Sen bu yüzden aradın mı? Vaktim olmadı. Vaktin olmadı. Ara hemen. İyi değilsin Alya. Sabah olsun ararım. Ben ararım. Telefonumu gördün mü? ver. Şuraya bak. Bombastik. Ben de. Niye sen de? Ben de işte. Ver. Oğlumu görmek istiyorum oğlum. Tam getireyim de yani şu halinde biraz zor olmaz mı? Bir şey söylersin. Rahatsız arsa. Uydurursun yaparsın hadi. Hemşire nerede? Gönder. Niye? Hasta hissettiriyor. Hastasın. Yo iyi. Peki iyi görünmüyorsun yardımcı olayım mı? Hastalık. İyi. Madem iyi hissediyorsun sen mi alırsın tepsini ben mi yardımcı olayım? Centilmen bitirsin ya. Yaparsın herhalde bir incelik. Sen polisi aradın mı? Doğru söylüyorsun. Arayayım hemen. Zahmet etmeseydin ya. Seni ben vurdum. Ben sana yalan söylemem. Herkese yalan söylemem. Sana yalan söylemem. Müsaade var mı? Yok desem sanki gidecek misin? Nasılsın? Çok iyiyim. Sen neden annemi ihbar etmedin? Seninle evlenebilmek için. Daha toprağa soğumadan sen düğün mü yapacaksın Cihan? En başta evlenin diye sen diretiyordun anne ne oldu hayırdır? Gelini öpebilirsin. Gelinim Alya Albora ve oğlum Cihan Albora'da tez vakitte bir erkek torun bir erkek evlat isterim.